Yenge hoş geldin. Hoş geldin. Nasılsın? Nasılsın? İyilik. O da iyi he. Kayseri'ye gidip geliyor. He. Çocuklar da küçük burada, büyük de Kayseri'de. He, fabrikada çalışıyor. He. Aleykümselam. Sen bir tane ablam varmış. Geçen kaynanam oradaymış da yeni gördüm.
Kaynanam oraya gidip geliyormuş. Ben de dedim ki kimi sevdirdim. Ondan sonra şeyde bizimki dedi ki Tolga'nın teyzesi olur dedi.
Aa, Dursun bir yere yerleşmedi ki yerleşsin, kurban olayım. Pınarbaşı'nda var evi.
He.
Şuralarda ne kiralarda diyorum. Kayseri'de var evi.
Allah.
Komşular da kötü değil.
He.
Komşular ıcık da iki tane parası var ya, aylıkları var. Icık da bileziği ne vardı, altını vardı. Komşular bunu fark etmişler, ıcık sıkıştırmışlar herhalde. Bu da tek ya. Bir kız var, polis emekli oldu.
He. He.
Kuvveti polis de. Yani kız Yalova'dan
Yenge geliyor. Şu
telefonu çalıyor. Heh.